İnşaat Mühendisi Erdem Erdin, Kırklar Haber'e özel verdiği röportajda Kırklareli il genelini deprem riski açısından değerlendirdi. Erdin, zannedildiği gibi Kırklareli'nin olası depremlerde yüzde yüz güvenli olmadığını belirtti. Zemin yapısı ve fay hattına yakınlığı bazında özellikle Lüleburgaz-Babaeski hattının deprem riskine dikkat çekti.
Zemin etüdü sonuçlarında verilerini incelediğimizde Kırklareli il merkezinin iyi güvende bir yer olduğu ortaya çıkmakta. Fakat ilimizin güney ilçelerinin özellikle Lüleburgaz, Babaeski, Pehlivanköy üçlü üç ilçemizin depremden daha çok etkileneceği açık bir şekilde ortaya hani çıkmakta. Çünkü deprem yükleri ivmeyle ifade ediyoruz. Bu ivmeyi alma oranı olarak dört katı büyüklüğünde ivmeler alacak bu üç ilçe merkez ilçeye göre. Bu yüzden bu üç ilçemiz özellikle e, halk arasında yanlış bir yönlendirme var. E, deprem bölgesi değil deniyor. Oysa Kırklareli de bir deprem bölgesi, çünkü Şarköy Mürefte'de olacak fay hattına yaklaşık yetmiş kilometre uzaklıkta bir il merkezimiz var. E, bu Babaeski'ye geldikçe kırk kilometrelere düşmekte. Lüleburgaz'a geldikçe kırk kilometrelere düşmekte. E, bu kadar fay hattına yakın bir il deprem bölgesi değil demek yanıltıcı. Dere yataklarında bina yapılması tehlikelidir. Bu tehlikeyi fakat önleyecek kişi belediyelerin imar planlarıdır. Belediye imar planları eğer buna göre yapılırsa e, vatandaşlar daha güvende olacaklardır. Kırklareli ilinin mühendislik hizmetleri, yapı denetim hizmetleri ve müteahhitlik hizmetleri, bu üç hususun üzerinde çok durmak istiyorum. Bu üç husus da Kırklareli il merkezinde özellikle gayet iyi çalıştığını düşünmekteyim. Ama bu üç kavramdan bir tanesi dahi hatalı iş yaparsa inanın bina güvenliği tehlikeye girer. Bir binaya rigid kat kazandırmamız gerekiyor. Az önce kentsel dönüşümde de onu bahsettim. Rigid katlı binalar mutlaka depreme daha yüksek dayanım göstermektedir. Rigid kat da betonarme perdelerle çevrilmiş kat anlamına gelir. Bunun oluşması için de binada doğal olarak bodrum kat yapmamız gerekmektedir. Kırklareli'de dediğimiz gibi şu an fay hattına yakın bir mesafedeyiz. Fakat ivmeler olarak zemin yapısı olması gereği ve fay hattının yönü gereği bir Tekirdağ kadar etkilenmeyeceğiz. Yani bu kesin. Kırklareli'nin etkileneceği yüzde yüz. Fakat bu bir İstanbul'un dediğimiz gibi Tekirdağ'ın, Enez'in etkileneceği boyutta olmayacak. Bu bir avantajımız. İvme kütleyle çarpıldığı zaman güç ortaya çıkar. Bizlerin ne kadar yüksek ya da ağır binalar yaparsak o kadar büyük deprem yükleriyle hani karşılaşacağız. Hani vatandaşlarımızdan isteğim e, özel bir durum yoksa, gerekli değilse, yani bir prestij yapısıdır, bir ticari yapıdır. Tabii ki bunlar büyük ve yüksek olacaklardır. Bunu kaçırılmaz. Ama yaşam alanları açısından özellikle büyük ve yüksek yapılardan uzak durmaları, daha e, küçük yapılar ve hafif yapıları tercih etmeleri gerekiyor.